Merhaba arkadaşlar, ben Cennetin Elçilerinden Batuhan. Bugün sunucumuzda bulunan fabrika hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, fabrikayı kullanabilmek için fabrikayı gerçek parayla satın almanız gerekiyor. Onun dışında kullanabilmek için de, yani satın almadan kullanabilmek için de fabrika belgesine sahip birinin yanında çalışmanız gerekiyor. Onun dışında asla bu belgeyi elde edemiyorsunuz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arabamıza binelim. Fabrika için ilk öncelikle ham madde gerekiyor arkadaşlar. Bu ham maddeyi de sunucumuzda tek olarak ham madde NPC'den almamız gerekiyor. Bu ham maddenin alanına gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, ham maddenin olduğu kısma geldik. Yani ham madde NPC'lerin olduğu kısma. Şimdi arkadaşlar, sunucumuzda 3 adet farklı fabrika bulunmakta. Sağlık fabrikası, alkol fabrikası ve mobilya fabrikası. En düşük bütçe arkadaşlar sağlık fabrikasında, daha sonra alkol fabrikasında, daha sonra da mobilya fabrikasında. Yani en fazla para kazanabileceğiniz alan mobilya fabrikasıdır. Onun dışında alkol fabrikasıdır. Zaten hepsinin kar ve gider olanları birbirine eşit arkadaşlar. Bunları NPC'leri inceleyerek de görebilirsiniz. Biz bugün evet şu an hata aldık. Sebebi de arkadaşlar üstümüzde fabrikatör belgesinin bulunmaması. Fabrikatör belgesini zaten dediğimiz gibi hani çalışıyorsanız ya da fabrikası satın aldıysanız size permi veriliyor. Direkt fabrika şeklinde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an NPC'yi kullanabiliyoruz. Dükkan diyoruz. Evet, bugün mobil NPC hakkında biraz bilgi vereceğim. Diğerleri de zaten aynı şekilde. Burada gördüğünüz 3 adet ham madde var. Bunların hepsinden birer tane satın alıyorum. Daha sonra craft sisteminde kıyafet bölümüne geliyoruz arkadaşlar. İşlenmemiş mobilya diyor. 3 adet verip işlenmemiş mobilya üretiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu işlenmemiş mobilyayı nasıl mobilyada fabrikasında işleyeceğimizi size göstereceğim. Mobilya fabrikasına geçelim. Evet arkadaşlar, mobilya fabrikasına geldik. Şimdi içeri ilerliyoruz. İçeri girdikten sonra sağ tarafımızda bulunan mobilya malzemeleri üretim paneline tıklıyoruz arkadaşlar F tuşu ile. Fabrika takas kısmına geliyoruz. Arkadaşlar bir adet mobilya 300 cem fabrika eder. Yani sizde 2 adet işlenmemiş mobilya varsa bu 600 değerindedir. Zaten burada tüm nesneler takaslanacak şekilde ayarlandığı için hepsi sabit 300'dür. Yani bir adet işlenmemiş mobilyayı bir adet buradan üretilmiş mobilya alabiliyorsunuz. Ben bugün buradan bir tane mobilya seçeceğim.
Upgrade Television alıyorum arkadaşlar bir adet. Gördüğünüz gibi işlenmemiş mobilyam gitti ve televizyon verdi bana. Şimdi bu televizyonu mobilyacı NPC'ye giderek satışını gerçekleştireceğiz. Mobilyacı NPC iki tarafta bulunuyor arkadaşlar. Bir işaretlediğim kısımda, bir de şu işaretlediğim kısımda bulunuyor. Şimdi şu yukarıdakine gidelim. Evet arkadaşlar, mobilyacı NPC'mize geldik. Şimdi içeri girelim. Ve Arap Şükrü'nün yanına gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fabrika satış kısmı var. Bu sizde fabrikatör belgesi olmazsa gözükmez. Yani bunu kullanabilmek için fabrikatör belgesine ihtiyacınız var. Fabrika satışa geldikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz biz bir adet LCD ekran almıştık. Bu LCD ekranı biz 300'e üretmiştik toplam. Ve şimdi ürettiğimizden itibaren 875'e satıyoruz. Yani görüyorsunuz ne kadar kar ettiğimizi. Satalım hemen. Gördüğünüz gibi 875 XP hesabımıza yattı. Arkadaşlar fabrika alarak çok fazla kar edebilirsiniz. Ama en dediğim gibi karlı mobilyacı fabrikasıdır. Onun dışında alkol ve zaten sağlık fabrikaları bulunuyor sunucumuzda eğer kullanmak isteyen olursa diye. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.